Herkese merhaba. Hepiniz kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün sizlerle birlikte fırında patlıcan musakka yapıyoruz. Hemen malzemelerimizi saymaya başlıyorum. beş adet patlıcan, bir adet soğan, yüz elli gram kıyma, bir adet kapya biber, üç adet yeşil biber, dört beş adet, biraz küçüktü arkadaşlar, dört beş adet domates, şöyle biraz sarımsağımız var. Sonrasında baharatlarımızı da şöyle sizlere göstereyim. Tuzumuz, pul biberimiz, karabiberimiz ve kırmızı toz biberimiz var. Ve tabii ki de olmazsa olmaz yağımız var. Sıvı yağımız da bizimle. Ve tabii ki de şöyle salçalı bir sosumuz var. Bunun da içinde arkadaşlar iki yemek kaşığı domates salçası ve biraz da sıcak su var. Belki biraz daha sıcak su ilave edebilirim. Bu arada ben patlıcanlarımı tuzlu suya koydum. Bayağıca bir böyle beklettim arkadaşlar. Siz de o şekilde yaparsanız böyle gerçekten patlıcanlarınız şeker gibi oluyor. Şimdi artık bunu tuzlu sudan alacağım. Şöyle güzelce bir kurulacağım ve o zaman başlıyoruz. Bu arada arkadaşlar gördüğünüz gibi ben patlıcanlarımı tuzlu sudan aldım ama size şunu göstermek istiyorum ki gerçekten böyle önemini anlayın. Bakın arkadaşlar, görüyor musunuz? Kapkara suyu çıktı. Bu işte acısını aldığımız anlamına geliyor. Kesinlikle patlıcanlı yemeklerinizde bunu kesinlikle kullanın. Gerçekten böyle patlıcanınız şeker gibi oluyor. Yemelere doyamıyorsunuz arkadaşlar. Şimdi ben üzerine de biraz havlu kağıt örteceğim ki suyunu çok fazla güzel almamız gerekiyor. Yoksa yağ da çok fazla sıçrıyor. O da tabii ki de tehlikeli bir durum. Şimdi ben şöyle üzerini de örtüp hemen geliyorum. Şimdi ben patlıcanlarımı bu şekilde bırakacağım. O biraz şöyle kurusun arkadaşlar. Güzelce, acelemiz zaten yok. Onları şöyle bir kenara alıyorum. Ben de artık kıymalı harcımı hazırlamaya başlıyorum. Onun için hemen bir tencere ya da tava alıp hemen geliyorum. Şimdi ben tavamı alıp geldim arkadaşlar. Size söylediğim gibi bu aşamada artık iç harcını hazırlamaya başlıyorum. Onun için biraz belki zeytinyağı da kullanabilirdim ama bugün sıvı yağ kullanmak istiyorum. Onun için şöyle biraz yağ alacağım. Bu kadar yeterli ki patlıcanlarımız da zaten maalesef ki yağ çekiyor. Onlar da yağlı olacak. Sonrasında şöyle soğanını ekliyorum ve pembeleşmek üzere hemen ocağıma alıyorum. Bu arada arkadaşlar ben bugün patlıcanlarımı bu şekilde doğramayı tercih ettim. Şöyle küçük küçük doğradım ki hem daha çabuk kızarsın hem de çok fazla yağ çekmesin diye. Normalde böyle yuvarlak da yapıyorum ya da işte başka şekillerde de yapıyorum. Ama ne kadar işte böyle tam yuvarlak yaptığınız, kestiğiniz zaman çok fazla yağ çekiyor. Yani ben onu test ettim açıkçası ve gerçekten doğru. O yüzden ben de bugün böyle küçük küçük doğradım ki hem daha az yağ çeksin diye hem de hemen kızarsın diye.
Evet arkadaşlar, iç harcımız hazır. Ben şimdi ocağımın altını kapattım. Gördüğünüz gibi biraz tuz, biraz karabiber, pul biber, kırmızı tatlı toz biber de ekledim. Ve tamamdır, iç harcımız bu kadar. Şimdi bunu dinlenmeye alıyorum. Evet, şimdi artık arkadaşlar patlıcanlarımızı kızartmaya başlıyoruz. Onun için ben tencereme şöyle biraz yağ aldım. Şimdi yağın kızmasını bekliyorum. Evet, ben patlıcanlarımı kızarttım ve geldim. Şöyle sizlere de göstereyim. Altına da arkadaşlar havlu kağıt koydum ki fazla yağını çeksin diye. Artık borcamımıza yerleştirme vakti geldi. Evet, yemeğimiz fırına girmek için hazır. Zaten izlediniz. Tekrar edecek olursak borcamımızın en altına patlıcanlarımızı dizdik. Sonrasında kıymalarımızı dizdik. Sonrasında domatesimizi, biberimizi, sarımsağımızı dizdik ve üzerine biraz baharatlandırdık. Ve son olarak da salçalı sosunu döktük ve yemeğimiz fırına girmek için hazır. Önceden ısıttığımız yüz seksen derecelik fırınımıza alıyoruz ve domatesi, biberi, sarımsağı pişene kadar kızartıyoruz, pişiriyoruz. Evet, yemeğimiz fırından çıktı. Misler gibi de kokuyor arkadaşlar. Ben toplam şöyle bir otuz otuz beş dakika kadar sürdü pişmesi. O kadar yani fırında kaldı. O zaman artık yavaş yavaş servise geçelim. Ve yemeğimiz hazır arkadaşlar. Şöyle ben yanına arpa şehriyeli bir pilav da yaptım. Ama nasıl gözüküyor? Bence efsane gözüküyor. Bu arada arkadaşlar ben bu videoyu pazartesi günü çekiyorum. Yani yirmi Mart'ta çekiyorum. Ve perşembe olması gerekiyor. Perşembe günü de atacağım. Ve Ramazan'ın ilk günü, Rabbim tuttuğumuz tüm oruçları kabul etsin. Ettiğimiz tüm dualarımız kabul olsun arkadaşlar. Çok sevelim, çok sevilelim bu mübarek ayda. Sizleri çok seviyorum. Ramazan'da da bu arada video atmaya devam edeceğim.
Bu şekilde yani şöyle tekrardan yemeğimi sizlere göstereyim. Bu arada mesela Ramazan'da da işte yemeklerimde arkadaşlar fikir alabilirsiniz. Ya da yorumlarda işte şu yemeği dener misin derseniz ben seve seve denerim. Artık o zaman videomuzu da kapatalım. Tarifimi videomu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı, videomu da beğenip yorum atmayı unutmayın. Sizleri çok ama çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.